Mustafa Kemal Havası. Köylülerin oturduğu bir kahvede söz edilirken güz ekiminden birdenbire şafk vurması gözlere ulusal imeceden, doğrulup kalması bir ulusun öyle bir hava, aşka benzer, şevke benzer, Ferhat'ın dağ delmesi, künk döşemesi, su çekmesi Amasya'ya, Mustafa Kemal'in kanıları taş taşırken ulu yapıların yükselmesi, öyle bir hava. Bir savaş alanı ovalarda, tepelerde, Sakarya'dan uzun, Sakarya'dan zor ve Mustafa Kemal atlısının getirdiği haber, düşman bozulmuş gidiyor, öyle bir hava. Herkes Kurtuluş Ordusu'nun eri gibi, yeniden bir alan savaşı verir gibi, gerilik, karanlık, yoksulluk karşısında Dumlupınar zaferi gibi, öyle bir hava. Düş gibi, yarın gibi, hemen yarın gibi, 2000 rakımlı tepe alınmış gibi, davul, zurna, şenlik, dernek köylerde İzmir'e varılmış gibi, öyle bir hava. Öyle sade, öyle umutlu, öyle halkça, güzel işlere doğru kavak gölgesi yollardan, Çankaya'daki bağ evinden bir sabah sanki Ankara'ya iniyor Mustafa Kemal, öyle bir hava. Sivas köylüklerinde buğday yetiyor. Halkım yamasız urbalar içinde, Mustafa Kemal'in kara tahtası başında herkes dilediğini yazıyor. Öyle bir hava. Ölünün toprak bölünmüş, yaşayana verilmiş. Emek kul olmaktan kurtarılmış. Gül açıyor bahçelerde tütün, mısır, incir. Şıkır şıkır oynuyor kızların ellerinde. Öyle bir hava. Köy okulunun bahçesine bayrak çekilen de selam durmamız kardeşliğe ve insanlığa, kardeşliğe bayrağımızdan bir şey katmamız, güller katmamız insanlığa bayrağımızdan, öyle bir hava. Ve en güzeli demir yollarımızdan sanki Mustafa Kemal geçecekmiş gibi, soracakmış gibi bize ıssız istasyonlarda ne yaptınız? Yaptıklarımızın sevinciyle öyle bir hava.
Sularda çamur yok, dupduru bir ırmak. Gönüllerimizin ta içinden akıyor, kardeşlik denizine aşk dalgalarıyla. Kıyısına yaşantıların güller bırakarak öyle bir hava. Şiir diyeceksiniz, insanlığın kız kardeşi şiir. O mu? Bağımsızlık gülü, emek menekşesi. Bir seher tazeliğiyle sarmış ulusumuzu. Mustafa Kemal havasında gelecektir. Öyle bir hava. Edip Ayel.